Benim poşeti yok.
Bak sormadım ben poşetimi aldım.
Şurada yok mu? Ne?
Ona en son bazlama koyduk ya.
Bazlamayı çıkartıyor ona koyuyor. Selamünaleyküm arkadaşlar. Ev şu ciğeranın kabını ne koyduk? Anam beni ne mi içiyor zannederler. <laughs> Vallahi. Selamünaleyküm arkadaşlar. Evimize, kanalımıza hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz değerli takipçilerim, değerli arkadaşlarım. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Bizleri de soracak olursanız elhamdülillah iyiyik. İyi diyelim, iyi olalım. Sizler ne, ne yaptınız? Sizler nasılsınız? Sağlığınız, sıhhatiniz nasıl? İyi mi? İnşallah iyidir. Ama şurası soyalım. Ana biz niye oraya atıyoruz?
Sen ne diyorsun anne, ben buraya koyuyorum.
Patates pişireceğim arkadaşlar. Dün pişirdim, geldim. Patates. Ondan sonra sökülüyormuş yazlık.
Nasıl sert?
Kabuğu mu?
He.
Onda dün pişirdik geldim. Komşu gidiyormuş. O da telefon açtı bana, gel patates pişirelim, patates sökülüyormuş diyeyim. Gayrı gittim pişirdim. Ne öreceğim? Ufak tefek demeden arkadaşlarım. Şöyle pişirelim. Akşama yemeğimizi koyalım. Pişsin. Can dostlarım. İşte öyle. Ne öreceğim arkadaşlar. Arkadaşlar. Aman ben de şaşırıyorum. Bura patates atacağım zannediyorum. Hı. Gelinimle pişirelim bakalım. E nasıl şöyle şöyle kalıyor arkadaşlar. Vallahi bir kalıyor patates. Tüccar alıyor. Tüccar irisini alıyor. Ufağı da kalıyor. Ondan sonra biz de gittik topladık geldik. Ha, telefon olacağına bir insanın kursağına düşsün. Vallahi dün bir kovasını da dağıttım. İki teliz düşürdüm. Bir gittim üç teliz düşürdüm. Birini Rümeysa'ya verdim. Birini ikisini eve koyduydum. Dün de yine gittim iki teliz daha düşürdüm. Bir kova düşürdüm. Bir kovasını da şurada iki yaşlı var arkadaşlar. Ona verdim. Ondan sonra onlar gidemez. Atı yok, arabası yok arkadaşlar. Onun bir kovasını da iki yaşlı kadın var. Ona verdim, bölüştürdüm. Ne öreceğim? Ekenden, dikenden Allah razı olsun vallahi. Biz de sebepleniyor bak. Ne öreceğim? Of, bilim ağrıdı. Kafam ağrıyor bir de.
Şurasından bir şey olur mu?
Oo, ondan bir şey olmaz ki. Ne olacak?
Bugün de eşim geldi arkadaşlar. Yurt dışındaydı, Rusya'daydı arkadaşlar. Onlar bugün sabahın dokuzda geldi. Buyurun. Of. Sırtım ağrıdı.
Şunlar da çok mu büyük oldu?
Ne? Yok yok, çok büyük değil. Hah, bunları da yıkayayım. Bu böyle buraya doğrasaydı nasıl olurdu?
Oraya şey yaptım ya. O zaman televizyon da var mı? Şu şeyde.
Suyunu koy, bitsin. Ben sıcak sıcak suyu açayım da. Büyük kapta yıkayalım da. Sonra olmasın. Doldur yani, sıcak su geldi. Hı.
Ne?
Nasıl da sıcak anam? Allah. Mesule sevişli. Babam annem geliyor. <laughs>
Pazartesi on bir kırk beş geçe mi ne almışlar herhalde bilet.
Bilet.
Sabah.
Gündüz mü?
Hı hı.
Pazartesi mi çıkıyor, pazar mı?
On lira.
Pazartesi.
Ha.
On iki sen kaç saat sürüyor?
dokuz on saat sürüyor.
Ha, gece mi gelirler ki?
Ha.
Ha.
Yeter anne bu kadar sürüyor.
Bitir. Pazartesi günde annesi geliyor arkadaşlar. Mesule'nin şeyler çıkmadan, neydi bu? İnciller çıkmadan arkadaşlar.
İncirler oldu.
Olmadan ondan sonra annesi gelecek, babası, kardeşi, kardeşin değil.
Bilmiyorum ki. Ablama sordum kim kim geliyor.
He?
Cevap vermedi daha.
Bilmem.
Hı. Gelsinler. Gelene kapımız açık. Her zaman açık.
Ben de soğanın şeyi de.
Tamam. Şunu da saldı mı pişti mi şey? Tamam. Anlat bakalım Rusya nasıl işidi?
Grip olmuşsun lan. Daha gelir gelmez.
Abu.
Vallahi hava değişikliğine mi girdik ya?
Bu nasıl oluyor ya?
Herhalde hava değişikliğine girdik. Baksana. Sıcaktan mı oldu, ne oldu?
Rusya'da kalaydın keşke.
Merhaba arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Ne yaptın oğlum? He? Bu da beni bekliyor öyle.
Bu da bir babasını bekliyor.
Ben de bu sabah geldim arkadaşlar. Sabah geldim. Biraz uzandım şöyle. Çarşıya indim. Yeni geldim eve. Valla e, kamp yemeklerinden iyice bıktık arkadaşlar. İçimiz ağrıyordu böyle. Ne bileyim yani. dört bin beş bin kişiye çıkan yemeklerden. Ev yemekleri burnumuzda tüttü.
He.
Ev yemeği yapıyorlar. Biz söyledim yemek yapın diye. Bizim gurbet şimdilik bitti arkadaşlar. Geldik. Mecbur gelmem gerekiyordu daha doğrusu. Evde kimse yok. Ee, Ferhat vatani gören çocuk. Burada da iki kadın.
Tabii.
Erkeksiz ev olmuyor arkadaşlar. Onun için Mesure'nin de doğumu yakın. Benim mutlaka olmam gerekiyordu. Gittik. Allah e, sağlık sıhhat verdi. Çalıştık. Nasip oldu, döndük. Evimize geldik arkadaşlar. Biraz ayaklarımızda falan sıkıntı çıkardı. Çalışma haliyle ayak üstünde çok duruyorduk. Nasır var ayaklarımda. O yoruyordu beni, zorluyordu. Ama mecbur katlanacağım. Muayene zor arkadaşlar. Geçim zor. Allah nasip etti. Oradan çıktık. Evimize kavuştuk. Değil mi oğlum? Ne?
He, öğreteceğim.
Bizde durumlar böyle arkadaşlar. Rusya'dayım arkadaşlar. Bu arada yavaş yavaş e, kışı gelmeye başladı. Yağmurla beraber soğuklar çöktü.
Bura niye gelmiyor ya?
Zaten iki ay bir yaz oluyor.
<laughs>
Dokuzuncu ayda kış başlıyor. Beşinci ayın sonuna kadar. Çok sert geçiyor arkadaşlar.
Ha bir de bura gelse ne var?
Ama git hemen kış gelmesin.
Niye?
Fatih abim geldi.
Ee, ben yokken arkadaşlar eşimin kanalına göstermiş olduğumuz ilgiden, ne bileyim yapmış olduğumuz yorumlardan bazen çıkıyor saçma sapan yorumcular, oradan müdahale ediyordum da İlla ki olacak yani, o kadar e, samanın içinde bir şey olacak, çöp olacak.
İyi ama
Onu da gerekli usulüyle, lisanıyla söylüyorum. Hepinize arkadaşlar ayrı ayrı teşekkür ederim. Allah razı olsun. Yorumlarınızın, like'larınızdan dolayı,
hepsinden Allah razı olsun.
olumlu eleştirinizden dolayı.
İzleyen izlemeyen arkadaşlardan.
Tabii biz devamlı söylüyoruz. Olumsuz eleştiriye de açığız ama kişileri rencide etmeden, gururlarını kırmadan, incitmeden, yani hepinizin ilgisinden, alakasından dolayı hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum arkadaşlar. Biraz böyle yol yorgunuyum. Onun için pek şeyim yok yani. Daha dinlenemedim şöyle.
<laughs> Yorgunluğu atamadım da.
Zaten bir, bir iki gün dinleneyim, burada işlerim çok arkadaşlar. Evler boyanacak.
Ee,
Yeni yaptırdığımız o e, çardak.
orayı da suva da bir beyaz boyayla boyayır.
Ora sıvanacak. Yani bayağı bir işim var burada da.
Azıcık aydınlasın biliyor musun? <laughs>
Oralarla işim bakalım nasıl olursa, Allah sağlık sıhhat verirse buralarla uğraşacağız arkadaşlar.
Ee,
Şimdi işte biraz da eksikler varmış kahvaltılık sağ sol. Eşimle bir şeye gideceğiz. Alışveriş merkezine. Onları tamamlayalım.
e,
Pazartesi dünürüm geliyormuş arkadaşlar. Mesure'nin babası, annesi. Daha doğrusu benim gelmemi beklediler. Şimdi biz oraya gelsek dediler. Sen yoksun. Kadın kadına, erkek var başlarında. Ben dedim o zaman sabredin, ayın üstünde evde olacağım.
Ben kaynağı atayım mı?
at at.
Onlar da pazartesi çıkacaklarmış. O
Akşam kaçta olur ki, ki burada?
valla on ikide çıksalar dokuz saat sürse saat dokuzda Aksaray'da olurlar.
Hı, Aydın getirecek mecbur.
İşte dokuz on gibi orada olurlar.
Ee,
Suyu çok mu olmuş?
yok pişecek ya.
Bakalım nasılsa bir de onlarla
Ben
He, nasip kısmet.
görüşeceğiz.
karıştırayım da şunu.
Kaçta gelirse gelsin aman kapımız açık. Dünürlerime her zaman başı, başımın üstünde yerleri var dünürlerime. Dünürlerim benim bir tane ama çok olmuş.
Ben de onu diyorum ya çok olmuş diye. Hani erir.
Evet.
Baba, annem almaya gidecek.
Ne?
Yo, annen gelin işi daha bitmemiş.
Annem daha balkona gidiyormuş.
Annen az önce aradı, daha işi bitmemiş.
Hı. Tamam bu yeter mesule. Bu yeter olur.
Tamam, onu ağzını kapat.
Kaynadı mı, cık kaynadı mı?
Baba, Mustafa'yı getirelim mi?
Soğanı öldürdük. Azıcık şöyle koyu bitsin oldu mu?
Ne?
Mustafa'yı.
Bu da araba verecek yalan Mustafa'ya.
Yarın getireyim onu.
Bakalım.
Yeter canım öyle yerim ne öreceğim. Atacak tehlike yavrum.
Getir şeysi kes.
Of. Abo yoruldum be. Kız kız yoruldum kız.
Benim kaşarım nerede?
Ali.
Kavun mu yiyeceksiniz?
He? Kabuğunu da soymayacağım arkadaşlar. Taze. O yüzden kabuğunu soymak istemiyorum. Şöyle ayran salatamızı da gidelim. Kavunumuzu keselim. Eşim bayağı acıktı.
Ben acıktım sizden.
Sabahında ama sabahına bir şey yemedim ki.
Hmm.
Serhat aradı.
Ne diyor?
Hmm.
Akşam nöbet mi ne bir şey varmış herhalde.
Hı?
İşte bize yani dört Ekim'de dediydi ya çıkış tarihi.
Hı? Hı?
Şey on üç, on dört, on beş Eylül'müş. Üçünden biri. Yeni terör alınmış.
Ne zamanmış?
Bir bakayım.
Eylül'ün ya on üçü ya on dördü ya on beşi. Üçünden biri dedi.
Şu, şu şarj aletime
on üç, on dört mü canım?
Aha, üç, üç günden birisi dedi.
bakayım.
Hı? Bileceğim mi diyor?
Yo geleceğim mi deyip de bir şey demedi. Ben de dedim hani şey de diyordun ya dedim. Çıkış tarihi dedim. Ekim'de yo dedi. O şeymiş dedi.
Eylül'ün kaçı?
on üç, on dört ya on beş üçünden biri.
Bu ne yani? Bu biz ne deyik?
Ne?
Bu ay ne?
Ağustos.
Ağustos, Eylül dokuzuncu ay mı?
Hı hı.
Hı. Ayı da unutuyorum. Vallahi kafam kalmadı. Hı.
Kaşarım. Yukarıda yedi. Çanta dolu.
Sen o zabana yemiş o peynir.
O peynir sabah yenir Ali.
Havası bozuk.
Yukarıda ne yapacak peynir? Biz niye yukarıda yatıyordur?
Serinlikte yatacak. Serin ya oralarım.
Siz aşağıda?
Hayır. Hepimiz yukarıda.
Yok.
Evet.
Yok yok. Sen aşağıda.
Hayır.
Aşağıda.
Hayır.
Aşağıda.
Beni yorma.
Aşağıda.
Tamam Ali, onlar aşağıda, sen yukarıda.
Sen ama sen yukarıda yat da ben aşağıda yatayım, sus. Ama yatırmaz olsun. Yatak davasından canıma doydum. Evvelden Rümeysa öyleydi.
Ben onu niye suyun içine? Şu az dolabı koyayım da dolapta soğusun.
Şey ver yavrum. Soğuk suyu ver de.
Dur vereyim.
Aman kız yoruldum vallahi bilim ağrıyor.
Tamam mı? Pişti mi bu?
Hı hı.
Soğumamış mı?
Hı. Hı, iyiymiş.
Ya aman ne bileyim.
Şurada turşu al dedim sana, getir de açayım.
Ben de
Malzeme aldım geldim arkadaşlar BİM'den.
çöplere şey at.
Ondan sonra eksiğimiz vardı bayağı.
Ne?
Onları aldım geldim.
Büyük bıçak var mı? Açsam.
Yerime neyim giderdi. Suyu da gördükçe bir susadım. Nasıl yandım vallahi bak.
Ne yapması ben senden geldim.
Onları oraya koyma.
Ne?
Oo.
Çöp poşeti aldılar mı ki? Dur bakayım.
Aldık. <laughs>
Atıyor, şuraya koyuyorum.
Koy ya.
Mesuliye de turşu aldım arkadaşlar. Salatalık turşusu. Bunu çok seviyor. Bundan turşu aldım.
Sen onu seviyor musun?
Hı hı.
Abi seviyor.
Hani lan nerede?
Ne?
Evet.
Dışarıdan şeysini getireyim de çöpleri bunun içine atalım.
Evet arkadaşlar şöyle de kahve yapıyorum Mesulem. Ondan sonra kahve içeceğiz. Ah. Şekerini az ataydın.
Vallahi ne bileyim baktım.
Çok mu attın az mı?
Kumanda da arkaya düştü.
E?
Kumanda da arkaya düştü diyor.
Kumanda da arkaya düştü diyor.
Abi ne yapayım?
Dur susar. Bakacak değilik ya televizyona git.
Zaten çıkmıyor ki şeysi, kanalları yok.
Şey bağ yapışmış ya oraya. Hı.
Şurada sileyim kahve yapayım.
Sil ya sil. Hı. Hı. Ama bugün cumartesi, yarın pazar.
Evet.
Açtım anne telefonu.
Yok açmadı.
Ay canım. Anlatmam eşim. Ben bilmem eşim bilir diyorlar ya.
Hastayım hasta. Grip.
<laughs> Kelden gribi bulaştırdım bize. Vallahi ben de gripim. Ama. Ah. Neyse arkadaşlar. Bugünlük videomuzun da sonuna geldik. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın, dostça kalın, kanalımızda kalın. Allah'a emanet olun. Hepinize buradan sevgiler, saygılar olsun. Hayırlı akşamlarınız olsun. Kendinize iyi bakın.